Başladı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Ford Transit. Uzun yola giden arkadaşları uyarıyorum. Hararetlere dikkat edelim. Yoksa bu araba cız olursunuz arkadaşlar. Araba korkunç hararet yapmış. Bir bakalım ne olmuş. Evet arkadaşlar. Bayram bugün. Biz çalışıyoruz. Emekçi adam çalışır. Göster Beto. Arkadaşlar bu gözde sıkıntı var. Beyazlamaları görüyorsunuz. Şurada ve burada. Bir de karşı tarafa bakalım arkadaşlar. Contamıza bakalım. Contada bir şey görükmüyor. Kesinlikle teste göndereceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal kapakta çatlak var. Beto buraya gelsene kardeş. Arkadaşlar şu beyazlamayı görüyorsunuz değil mi? Bunlar suyu gösteriyor. Buraya su vermiş araç. Arkadaşlar uzun yoldan gelirken arabalarımızı dinlendirelim. Siz yorulmayabilirsiniz. Araba yorulur. Araba ısınır. Lastikler ısınır. Yolda biraz biraz dinlene dinlene gelin. Hem kaza riski olmaz arkadaşlar. Sıcakken suyuna bakmayın. Cız olursunuz. Ayanarsınız. Arkadaşlar şunu söylüyorum. Havalar sıcak, ona göre arabanızı kullanın. Arabanızı da tanıyın. Söktük, bir dünya masraf var. Teste göndereceğiz. Bayramın üçüncü günü. Hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.